Sevgili ikizler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte 25-31 Temmuz haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bunlara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili ikizler, 25 Temmuz haftasına Venüs-Jüpiter karesiyle başlıyoruz. Finansal konularda aşırı ve abartılı harcamalar yapabilirsiniz. Dikkat etmenizde fayda olacaktır. Aksi takdirde büyük pişmanlıklar yaşayabilirsiniz. 26 Temmuz'da Merkür Mars karesi mevcut. Agresif tutum sergileyebileceğiniz bir süreç. Daha çok tartışmacı olabileceğiniz, çatışmaların yaşanabileceği bir zaman dilimi. Bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Bu noktada biraz daha kontrollü ilerlemeniz sizlere fayda sağlayacaktır. 28 Temmuz'da 5 derecede Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Sizlerin 3. evi etki alacak. İletişim, yakın çevre, kardeşler ön planda olacak. Bu konularla ilgili yeni bir şeyler başlatma ve yenilikler gündeminizde. Yeni insanlarla tanışabilir, çevrenizi genişletebilirsiniz. İletişim konularıyla ilgili kendinizi daha çok geliştirmek isteyebilir, bu anlamda harekete geçebilirsiniz. Kardeşlerinizle ilgili yeni gündemler, haberler alabilirsiniz. 28 Temmuz'da Merkür Kuzey Ay düğümü karesi mevcut. İletişim konularında biraz engellendiğinizi hissedebilir, anlamakta veya anlatmakta zorlanabilir. Anlaşmalar için çok uygun bir zaman dilimi değil, İletişimde olduğunuz kişilerle anlaşmazlıklar yaşamanız olası görünüyor. 31 Temmuz'da Merkür Satürn karşıtlığı mevcut. Büyüklerin, otorite figürlerinin eleştirileri olabilir, sizleri eleştirebilirler, nasihat vermek isteyebilirler. Aşırı tepkiler vermekten kaçının. 31 Temmuz'da aynı zamanda Venüs-Şiron kavuşum mevcut. İkili ilişkilerde yaralanmaya ve yara vermeye açık olacağınız bir dönem. Kırıcı, yıkıcı tavırlar içinde olabilir, çatışmalar içine dahil olabilirsiniz. Bu hafta itibariyle genel olarak ikili ilişkiler, iletişim konularında daha sakin ve daha sabırlı ilerlemeniz sizleri olası zararlardan uzak tutacaktır. Kendinizi kontrol etmeyi artık öğrenseniz iyi olur sevgili ikizler. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili ikizler.